Şimdi size yapılan bütün konuşmaları dakikası, saati ve saniyesi itibariyle vereceğim. Bütün yurttaşlarımın da beni iyi dinlemelerini istiyorum. on yedi Aralık saat sekizi sekiz sıfır bir sıfır dört. sekizi bir dakika ve dört saniye geçiyor. Nereden arıyorlar? Ankara Subay Evlerinden birisi arıyor. Hangi telefonla arıyor? sıfır beş yüz otuz sekiz yüz yirmi altı yirmi altı yirmi altı. Telefonu açan Recep Tayyip Erdoğan. sekizi bir dakika geçe ve dört saniye geçe. Kiminle konuşuyor? İstanbul'dan Bilal Erdoğan'la. Hangi telefonla? sıfır beş yüz otuz üç yüz altmış yedi seksen bir seksen bir. Görüşme süresine kadar on dört saniye. Oğlum evde misin? Evdeyim babacığım. Kriptolu cep telefonunu al, seni arayacağım. sekizi iki geçe, sekiz sıfır iki elli altı. Yani bir dakika sonra. Ankara Subay Evlerinden Erdoğan arıyor. Hangi telefonla? Telefonu değiştirmiş bu sefer. sıfır beş yüz otuz altı sıfır altmış beş on on. Arayan Erdoğan.
En son haber nokta com. Tıklayın, haberiniz olsun.